Delphini, babası Voldemort ve atası Salazar Slytherin gibi yılanlarla konuşma yeteneği olan bir cadıydı. Son derece yetenekli bir düellocudur. Harry Potter, Hermione Granger ve Draco Malfoy gibi tecrübeli büyücülerle aynı anda başa çıkabilecek kadar güçlüdür. Acımasızca işkence ve öldürme lanetleri kullanır. Tıpkı babası Voldemort gibi herhangi bir süpürge veya destek olmadan uçabilme yeteneğine sahiptir. Delphini, kehaneti gerçekleştirmenin en kesin yolunun Voldemort'un Harry'i öldürmesini engellemek olduğuna karar verir. Bu yüzden otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen bir gecesine, yani Potter'ların öldürüldüğü geceye gider. Harry, Ron, Hermione, Ginny ve Draco, Albus ve Scorpius'tan aldıkları bir mesajla onu takip ederler. Harry, Delphini'yi kandırmak için biçim değiştirme kullanarak kendini Voldemort'a dönüştürür. Delphini tuzağa düşer. Çıkan şiddetli düelloda da alt edilir. Harry onu öldürmez. Çünkü yetim olmanın ne demek olduğunu en iyi o bilmektedir. Delphini, büyücülük dünyası için oluşturduğu büyük tehdit nedeniyle yakalanır ve ömür boyu Azkaban